Annem Öldü Mü? Sessizliğin çınladığı bir aile romanı. Bugün sizlerle Norveç edebiyatının çok sevilen ve tartışılan isimlerinden Vigdis Hjorth'un 2020 tarihli romanı Annem Öldü Mü üzerine konuşacağız. 1959 Oslo doğumlu olan Hjorth, özellikle aile içi çatışmalar, hafıza, suçluluk ve travma konularını cesurca işleyen romanlarıyla biliniyor. Yazar, dünya çapında büyük yankılar uyandıran bir isim. Çünkü çoğu kitabı, özellikle de aile üzerine yazdıkları, gerçek hayattaki ilişkileriyle paralellik gösteriyor. Dilerseniz şimdi romanın iç dünyasına doğru adım adım ilerleyelim. Romanın merkezinde Johanna var. Hikayeyi onun anlatımından dinliyoruz. Johanna, 30 yıl önce Norveç'te okuduğu hukuk fakültesini, evliliğini ve ailesini bırakarak Amerika'ya gitmiş bir kadın. Biraz özgürlük arayışı, biraz aşk, biraz da kendi sesini duyabilmek için her şeyi geride bırakıp tamamen yeni bir hayat kurmuş. Yeni hayatında başarılı bir ressam oluyor, Norveç'ten beraber ayrıldığı Mark'la evleniyor, bir çocuk sahibi oluyor. Ancak yıllar içinde eşi Mark'ı kaybediyor. Artık 60 yaşına yaklaşmışken belki de kaçmanın zorlaştığı bir noktada Norveç'e geri dönüyor. Bu dönüş bir hesaplaşma mı, barış çubuğu mu, yoksa sadece bir merak mı? Roman tam da bu soruların etrafında dolaşıyor. Johanna eve dönüyor ama nasıl karşılanacağını bilmiyor. Çünkü babasının hasta yatağına, hatta cenazesine bile gitmemesi, annesi ve kız kardeşiyle ilişkilerini geri dönüşsüz bir biçimde koparmış. Ardından yıllarca aileden kimseyle konuşmamış. Roman, zamanda ileri ve geri giderek bu uzun sessizliği anılarla dolduruyor. Bazen bir cümlelik kesitlerle, bazen birkaç sayfa süren monologlarla. Bu parçalı yapı çok önemli çünkü travma da zaten böyle gelir. Doğrusal olmayan, bazen yanlış hatırlanan, bazen abartılan ama her zaman ağır bir biçimde. Bu yüzden okur hiçbir zaman tamamen Johanna'nın tarafında duramıyor. Bir sahnede Johanna'ya hak verirken başka bir sahnede annenin sessizliğini bir hayatta kalma çabası olarak okuyor. Hjorth bizi tam da bu kaygan zeminde tutmak istiyor. Aile dediğimiz şey zaten çoğu zaman böyle değil mi? Romanın en güçlü damarlarından biri sessizlik. Konuşmamak, hatırlamamak, yaşananları göz ardı etmek. Hjorth, özellikle İskandinav toplumundaki duygusal kapalılığı çok iyi yansıtmış. Sessizlik romanda neredeyse somut bir hayalet gibi dolaşıyor. Konuşulmamış çocukluk kırgınlıkları büyüyor, bastırılmış öfke tortu haline geliyor. Gerçeklerse herkesin kendi hikayesini yeniden uydurduğu bir boşluğa dönüşüyor.
Roman boyunca en çarpıcı figür anne. Ne bağırıyor, ne açıklıyor, ne de hesaplaşıyor. Duygusal bir karanlık oda gibi. Fakat bu karanlığın içinde Johanna çocukken yaşanan ve romanın finaline damgasını vuran bir sahne var. Annesinin kolundaki eski bir iz. Johanna bu olayın gerçekten yaşandığından emin olmak istiyor. Romanın en sarsıcı bölümü finalde geliyor. Johanna, çocukluk anısının gerçekliğini teyit etmek için annesinin kolundaki kesik izini görmek istiyor. Annesiyle boğuşup o izi buluyor. Bu iz, Johanna'nın aileden ayrılma, babasının cenazesine gitmeme ve kendi yolunu seçme kararlarının aslında ne kadar doğru olduğunu ona yeniden hatırlatıyor. Çünkü annesi, babanın baskıcı ve küçümseyici tutumları altında bunalmış olduğu bir gün kendini banyoya kapatıp kendine zarar vererek bu izi yaratmıştı. Johanna bu anıya tutunuyor. Çünkü bu iz evdeki huzursuzluğun fiziksel bir kanıtı, aile içinde yıllarca saklanan mutsuzluğun sessiz hatırlatıcısı. Öte yandan Ruth annesine, anne ise babaya bağlı şekilde hayatını sürdürmüşken Johanna'nın kaçışı ve özellikle cenazeye bile gitmemesi anneye büyük bir ihanet gibi görünür. Romanın yapısı ve dili. Annem Öldü Mü? Aslında olağan dışı bir olay örgüsüne değil, Johanna'nın hafızasında titreşen izleri takip ettiği içsel bir yolculuğa dayanıyor. Hikayeyi ileriye taşıyan şey bir olaydan çok duyguların iniş çıkışları, hatırlama biçimleri ve karakterin kendi zihnine kulak verme cesareti. Parçalı yapının yarattığı bu hafıza labirenti travmanın doğasına çok uygun. Hatıralar asla düz bir çizgide akmıyor. Bir anı başka bir anıyı tetikliyor, kronoloji bozuldukça aslında gerçek daha belirginleşiyor. Hjorth'un bilinç akışı tekniği bu yüzden yorucu değil. Tam tersine adım adım ilerleyen bir iç kamera etkisi yaratıyor. Bu adeta sinematik bir deneyim gibi. Bu geçişlerdeki akışkanlık sayesinde roman bir yandan edebi bir derinlik sunarken diğer yandan psikolojik bir gerilim alanı açıyor. Çünkü Johanna'nın annesini adeta bir gölge gibi takip etmesi metne bir domestic thriller tansiyonu ekliyor. Bu da romanı sıradan bir aile hikayesi olmaktan çıkarıp daha katmanlı bir anlatıya dönüştürüyor. Sonuç olarak Annem Öldü Mü sadece bir anne kız hikayesi değil. Hatırlamanın yükü, susmanın ağırlığı ve geçmişin insanın sırtında nasıl bir yük haline geldiğine dair ince, dokunaklı bir roman.